Olmuş artık. Kaç saatlerinde olduydu acaba oğlum?
Peki şu an nasıl hissediyorsunuz? Hani oğlunuz helikopter kazasından sağ çıktı.
Vallahi ben kendim de karavacısıydım. Durumu şu anda iyi. Çok şükür doktorlarımız, hemşirelerimiz ilgileniyorlar. Vallahi bildiğim kadarıyla sert iniş yapmışlar. Ve o esnada benim oğlum fırlamış. Kemeri çözülüp fırlamış. İşte saçlı derisinde yırtılma var. İşte sol elinde kırıklar, bileğinde kırıklar var. İşte sol göz altında yırtık var. Vallahi çok zor.
Çok geçmiş olsun. Allah
Yani inanın ben de bilmiyorum hani ne oldu ne bitti. Çünkü o an bilincimi kaybetmişim. Ben kendime geldiğimde helikopter dışında aynen bu şekilde yatıyordum. Bu şekilde oldu. Ya bir teşekkürü borç biliyorum. Sayın Orman Bakanımız ziyaret etti. Hastanemizin başhekimi, Türk Hava Kurumu'nun Genel Başkanı, Orman Genel Müdürü. Çok sayıda ismini şu an hatırlayamadığım büyüklerimiz, teşekkür ediyorum, ziyaret ettiler. Hatta Süleyman Soylu İçişleri Bakanımızın ziyaret edeceği söyleniyor. İnşallah ziyarete gelen herkesi bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Güzel abicim, ben hani bilgi kirliliği de olmasın.
Tamam. Tamam.